Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 16 Şubat Perşembe gününe dair sizler için 4 maç belirledim. Bu maçlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk maçım Avrupa Konferans Ligi son 16 turu mücadelesinden Trabzonspor Basel mücadelesi olacak. Yani bu maçta Trabzonspor'un maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Basel kendi liginde kötü bir performans sergiliyor. Sizlere burada vereceğim tahmin ev sahibi Trabzonspor'un maçı alacağı yönünde 1.62 bir oranı var. Yani bu zor günler, Türkiye'nin bu zor günler yaşadığı dönemde Trabzonspor'un alacağı bir galibiyetle en azından biraz moral olacağını düşünüyorum. Seyirci desteğiyle beraber Trabzonspor'un Basel'i yeneceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu maç için bir seçeneğini alabilirsiniz. Trabzonspor alır. 1.62 bir oranı var arkadaşlar. İkinci tahminimde ise Lazio Cluj mücadelesini sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu maçta Lazio'ya 1.18 gibi düşük bir oran açılmış arkadaşlar. Sizlere burada önereceğim bahis Lazio'nun ev sahibi 1.5 gol üstü 1.37 bir oranı var. Dileyen arkadaşlar da bu maçımızı tahminimizi bu şekilde alabilirler. Üçüncü maçımda ise Avrupa Ligi son 16 playoff mücadelesinden Bayer Leverkusen Monaco mücadelesi olacak. Leverkusen ve Monaco kendi liglerinde son dönemde iyi bir performans sergiliyorlar arkadaşlar. Özellikle Monaco son 5 maçında 4 galibiyeti var. Leverkusen'in de son 5 maçta 3 galibiyet, 2 mağlubiyeti var. Ya bu maçta taraf bahsine gelmek istemiyorum. Zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Her ne kadar Leverkusen bir adım önde olsaydı yani tahmini zor bir mücadele. Burada sizlere maçın 2.5 gol üstünü öneriyorum. 1.51 oranı var. Ya bu maçta her iki takımın da gol atacağını ve maçın 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Bu tahminimizi de bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Son maçımda ise Avrupa Ligi son 16 playoff turundan Sporting Lyon Midtjylland mücadelesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sporting Lisbon maçında Sporting Lisbon'a 1.18 bir oran açılmış. Bu maçta Sporting Lisbon'un Midtjylland'ı rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Ya burada oran yükseltmek için Sporting Lisbon alır bir 4.5 alt seçeneğini sizlere vermek istiyorum. Şu andaki oranı 1.48. Ev sahibi Sporting Lisbon alır ve maç 4.5 alt biter. 1.48 bir oranı var. Dileyen arkadaşlar da bu tahminimizi bu şekilde alabilirler. 16 Şubat Perşembe gününe dair sizler için 4 maç belirledim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar bu 4 maçımızı kombinleyip bir kupon yapabilirler. Veya bu 4 maçın içinden ikişer maç alıp kombinleyip birer kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu 4 maçımızın 4'ü de gelir ve hep beraber kazanmaya devam ederiz. 17 Şubat Cuma günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.